Hayat Kaçık Bir Uykudur.
H K B Podcast'in bir başka bölümüyle daha beraberiz. Ben her zamanki gibi Kuzey Kaliforniyalarda Samet, mikrofonun diğer ucunda uzun dönem en iyi ve en sevdiğim arkadaşım, co-hostum, yeni baba olmuş ve baba olmaya devam edecek olan ileride diye düşünüyorum. <laughs> Sevgili Cihan var. Böyle çok e, şölenli bir açılış yaptım senin için.
Hobi olarak. <laughs>
Hoşuna gider diye.
Ya gerçekten hani kırmızı halıyı döşedin Samet'ciğim. Teşekkür ederim.
Evet.
Ne var ne yok?
Nasılsın?
Ha iyi. Hadi sen açtın, ben söyleyeyim.
Ee, hadi sen söyle.
İyiyiz, yoğunuz, mutluyuz, huzurluyuz şey gibi. Maç sonu toplantısı gibi oldu.
<laughs>
E yine pazar akşamı, yine bir klasik. Yine seninle ve sevgili dinleyenle buluştuğumuz, izleyenle ya da bir bölümle beraberiz.
Evet. Dinleyen.
Enerji seviyesi iyi bu arada. Senin nasıl keyifler?
Evet. Benim de iyi. E, dediğin gibi buluşmanın verdiği dayanılmaz hafifliği şu anda <laughs> hissediyorum. <laughs> E, bir yaramazlık yok.
Evet, aynen.
Yoğunuz işte. Devam ediyoruz podcastlere. Bugün aslında böyle biraz daha ekstra belki de e, motiveyim. Çünkü benim ve birçok dinleyenin de sevdiğine inandığım Bilinmezler serilerinden bir tanesini yapacağız.
Evet. Ben de şeye atıf yapacağını zannettim. Şu an inanılmaz bir temponun aslında ilk günündeyiz. Ve sonrasında önümüzde dört kocaman gün daha var diyeceksin zannettim.
Kayıt anlamında söylüyorsun herhalde bunu.
Aynen.
Bir maratondan geçiyoruz sevgili dinleyen için.
Aynen.
Evet, koşuşturmaya devam, üretmeye devam diyelim. Ee, doğru, böyle tatiller falan araya girince önden depolamak biliyorsun işimiz diyelim. E, bugün dediğim gibi bilinmezlerden aslında konuşacağız. Ee, bu bilinmezler <laughs> e, bu bilinmezlerde şöyle bir soruyla açmak istiyorum e, bölümü.
Bilinmezler bilinmezi diyelim ya da.
Çünkü e, bir yerde karşıma çıktı. What would you do if a visitor from another star system appeared in our cosmic backyard? Yani senin kozmik arka bahçende başka bir <laughs> yıldız e, sisteminden, başka, başka bir galaksiden.
Yani şöyle göstereyim.
E, aynen öyle.
Arkadaşlar diyorsun. Portalla arka bahçede gözüktüğünde yani herhalde çok şaşırmayız ya.
Evet. Rick and Morty ne yapardın diyor.
Eskiden hani bu diğer galaksiler ya da uzaylılar diyebiliriz. Konuşulması böyle çok olmayan, böyle daha mistikken, tabuyken artık böyle herkesin kanıksadığı, sanki geldikleri zaman oturup böyle rakı balık yapacağın Bir forma büründü gibi.
Tabuydu. Alıştırıyorlar mı bizi sence?
Evet, evet. Evet.
Aa, çok iyi. Bunu senden duymak e, ilginç çünkü aynı şeyleri düşünüyordum ben de. Geçenlerde böyle saatlerce süren canlı da yayınlanan bir e, Congress hearing vardı. Fa- Bilmiyorum dikkatini çekti mi? Oturup koca koca böyle senatörler, devlet şeyleri <laughs> evet koca koca adamlar saatlerce uzaylı konuştular.
<laughs> Koca koca adamlar.
E, bilim insanlarıyla, eski devlet e, çalışanlarıyla falan ve böyle direkt YouTube'dan canlı yayınlanan bir e, streaming şeklinde.
Hı hı. Ha. Denk gelmedim.
E, ya neden denk gelmedin biliyor musun? Ya da belki denk gelmedin. Sen yoğunsun da genel olarak insanlar da denk gelmedi.
Algoritma mı?
Çünkü şeyle aynı zamanda ol- e, ortaya çıktı. Bu e, Tyson'la YouTuber'ın boks maçı günlerine denk geldi. O da bambaşka aslında içimin dolu olduğu ve e, ben de izlemedim ikisini.
Hadi ya. Ben ikisini de izlememişim.
Sonradan <laughs> YouTube'dan tekrarını gördüm bu kongre toplantısının. Ama alıştırıyorlar demene oradan bir bağlantı yapayım dedim.
Hı hı.
Çünkü gerçekten ulu orta konuşuluyor artık her yerde.
Ama öyle değil midir ya? Ya yani şimdi dünya biraz kalabalık biliyorsun. Bir sürü yönelim var.
Biraz.
Ve insanları yavaş yavaş bir şeye alıştırman lazım. Böyle bir anda ortaya çıkan şeyler çok büyük kriz yaratabilir. Ben o yönüyle aynı fikirde, yani bunu konuşmadan aynı fikirde olmamız da bu podcast'i uzunca bir zamandır devam ettirmemizin anahtarı herhalde.
Evet. Neden yaptığımızın bir kanıtı gibi oldu. Ya bugün aslında Oumuamua söylemesi de çok keyifli olan Oumuamua cisminden, evet, e, cismini anlatacağız.
Çok iyi değil mi ya? <laughs>
Çünkü bu cisim diyorum bu arada izninle. Çünkü ne olduğunu bence tam olarak ben de anlayamadım ne olduğunu.
Cisim. Doğru.
E, evet, bu Oumuamua Hava, Hawaii'de bir teleskopta aslında bin, iki bin on yedi yılında e, Ekim on dokuzda Pan-STARRS bir teleskopuyla ilk saptanıyor. Ama biraz ilginç bir hikaye bu. Çünkü ben hep şey zannederdim Cihan, böyle e, bizim yakınımıza gelen bu İngilizce işte az önce okudum backyard gibi arka bahçemize gelen şeyler hep önden biliriz veya izleriz, de, e, detect ederiz, buluruz, tararız falan sanıyordum.
Evet.
Bu Oumuamua gelmiş, geçmiş yanımızdan ve uzaklaşmaya başlarken aslında biz farkına varıyoruz.
Alakası yokmuş. Geç fark edilmiş.
Bu da bende şey hissi yarattı. Sende de oluyor mu bu? Hani yarın öbür gün bir asteroid, bir komet, bir, bir şey gelse çarpsa <laughs> demek ki çarptıktan sonra tespit edeceğiz gibi bir endişeye mal oldu.
Ya o kadar o kadar değil tabii ki ama şu tarafı da var.
Ee, evet.
Şimdi tam giderken hani vedalaşırken fark edildi.
<laughs>
Belki de bu taraflara uğrayıp hiç fark edilmeden giden bir sürü diğer galaksilerden gelen cisimler vardı belki.
Evet. Evet.
Bu tarafıyla da kaçık bir ve bilinmez diyebiliriz. Şeyi de söyleyelim.
Evet.
Neden ya evet ya neden <laughs> acaba Oumuamua şeklinde bir isim vermişler?
O Oumuamua'nın anlamını söyleyelim.
Bu cismi ilk keşfedenler, senin de dediğin gibi ilk keşfeden astronomlar Hawaii'li oldukları için isimlerini bu şekilde koymuşlar ve bu kendi dillerinde uzaktan gelen ilk elçi demekmiş. Bu şekilde biraz hani ikileme gibi gözüken bir kelime.
Aslında tespit edenler Hawaii, orada bir yan, yan hikaye var, çok hoşuma gidiyor. O yüzden anlatacağım.
Hı hı.
Tespit edenler Hawaii'li değil, Hawaii'deki teleskopta çalışan e, Amerikalı veya dünyadan astronomlar ama kendi aralarında isim böyle uydururken buna, ya adını şunu koyalım bunu koyalım, böyle İngilizce bir şeyler uydururken bir tanesi aralarından aslında bir tanesi aralarından şey diyor ya, diyor buranın yerlilerine gidip danışalım ve bize onlar önerileriyle gelsin, onu seçelim diyorlar.
Hı hı. Dalga geçerken mi olmuş? Hadi ya.
Benim çok hoşuma gitti böyle bir paylaşımcı bir yaklaşımda bulunmaları, kendilerine veya bir insanın soy ismini vermektense, genelde çünkü öyle şeyler de oluyor biliyorsun, keşfedenin direkt soyadına ad veriliyor falan.
Evet.
Burada yerel halka sormuşlar. Yerel halktan bu Oumuamua adının buraya gelmesi daha da hoşuma gitti diyerek bu ilk kısmı böyle kapatabiliriz. Niye ilginç, niye bilinmezler bu? Niye dikkatimizi çekiyor ve niye bununla ilgili bu kadar çok içerik var?
Hı hı.
İnsanlar konuşuyor, birazcık böyle şaşkınlıkla araştırıyor. Onunla yavaştan girelim istiyorum.
Bence de girelim. Şimdi astronomlar rota hesabını yaptıklarında bu nesnenin bizim güneş sistemimize ait olmadığını tespit ediyorlar. Bu hikayenin en kritik noktası. Ve yani güneş sisteminin dışından böyle galaktik boşluktan gelen böyle biraz ütopik gibi biraz Rick and Morty edası var bu tanımlamalarda.
Evet. Hı hı.
Bu şekilde görünüyor.
Evet.
Şimdi dört nokta altı milyar yıl önce gezegenimizin var olduğunu düşünüyoruz güneş sisteminin. Bu demek oluyor ki daha uzak bir yerlerden bir cisim bize ziyarete geldi ve biz onu giderken fark ettik. Şu an senin mesela gösterdiğin görsel tamamen bir modelleme. Bir nasıl diyelim öngörü. Çünkü buna benzediği düşünülüyor. Herhangi bir uzay aracı yakınında olmadığı için yani bir resim vesaire bir detay yok.
Evet. Görseli yok. Evet.
Ama
Hatta NASA'dan, lafını biliyorum, NASA'dan gelen görsel artistlerinin, yani sanat, onların tasarımcının yaptığını da ekranda senin için getireyim sen anlatırken ama dedin.
hı hı.
Ama şu tarafı var. Hani bilinmezler dedik ya bölümün başında.
Hı hı.
Bu bir kuyruklu yıldız mı? Bir asteroid mi? Ya da bir uzaylı gemisi mi? Şeklinde bir soruyla
Oo, komploları erken atladın bu sefer. Genelde sona bırakırdık onu. <laughs>
soruyla sana geleyim. Çünkü bu cisim yassı ve hani siyah olduğu bilinen, çünkü ışığı soğur, soğuran bir yapısı olduğu biliniyor. En azından o kadar.
Ya bu konulara ikimiz de çok hakim değiliz ama böyle basit bir şekilde benim e, anladığım ve el- bir tanesini elimine eden olay bu tarz e, kuyruklu yıldızlar geçtiğinde gaz salımını yaptığı için arkasından e, buzları eridiği için belli bir hızla giderken onu çok kolay e, saptayabiliyormuşlar.
Çünkü evet, iz, iz bırakmadan gidiyor. Bunu da çalışırken öğrendim.
Bunda yokmuş.
Benim hoşuma gitti. Güzel bir bilgiymiş. Bilmediğimiz o kadar çok şey var ki bir tanesine tik atmış olduk.
Evet. Ve benim yani elimine etmek için herhalde veya yüzde yüz elimine de edilemiyor. Çünkü böyle yine derinlemesine böyle dinleyeyim, araştırayım, okuyayım diye sürekli vakit harcadım bu hafta ve aslında onu ilk saptayanlardan az önce bahsettiğimiz teleskopta da çalışan bir tane kişi şöyle bir şey dedi.
Hı hı.
Çok çok düşük bir ihtimal de olsa bunun aslında yüzde yüz onu elimine edebilecek bir şey olmadığını düşünüyoruz dedi. Yani belki de yine de hala bir komet olabilir diyor ama sonra da ikinci şeye geleyim. E, hızı çok insanlarda soru işareti yaratmış.
Evet. Gayet hızlıymış.
Genelde herhalde hızlanarak e, rotasını terk edip gitmiyormuş diye anladım. Onunla ilgili bir tane görsel ya da grafik hazırladım. Onu da ekrana getireyim sana lafı verirken.
Hı hı. Lütfen.
Yani burada olan şu, belli bir rotaya giriyor. İşte trajectory diye geçiyor. Rotası aslında o tahminen rotası tam istenilen veya beklenen yönde oluşmuyor. Ama o rotayı tamamlarken de hızlanarak uzaklaşmış bizden ve bu da anladığım kadarıyla astronomların çok açıklayamadığı bir durum oluyormuş.
Ya daire ya da elips yörüngesi olan bu tarz cisimlerde belli bir dolanma süresi yokmuş. Yapılan analizler sonucunda ifade edilen şey. Bir de dediğin gibi aşırı hızlı hareket ediyormuş. Yani saniyede sekiz yüz yetmiş dört kilometre hızla gidiyormuş. Ve hani fark edildiği anda güneşi çoktan dolaşmış ve uzaklaşmak üzereymiş, biraz önce de ifade ettiğimiz gibi. Hawaii tarafında işte odaklanılan teleskoptan sonra diğer teleskoplar da tabii ki o tarafa doğru yönlendirilmiş. Çok uzun süre izleyemediklerinden dolayı yapılan gözlemler neticesinde böyle birkaç yüz metrelik bir boya sahip olduğu analiz edilmiş.
Evet.
Diyebileceğim
Bine kadar bir tahmin var galiba. Yani bin
evet, evet evet yani maksimum o kadar diye öngörülüyor.
metreye kadar. Evet.
Bu bizim güneş sistemimizden olmadığının ibarelerinden bir tanesi ya da hani tezlerinden bir tanesi de desteklemek açısından. Normalde bizim güneş sistemimizde rastlanılan cisimler böyle patates gibi oluyormuş ebat olarak.
Evet.
Bu tarz cisimler olmuyorlarmış ve
Cigar shape diyorlar hep İngilizce'de bunu.
ve şey varmış, böyle en boy oranı varmış. Hani eninin boyuna oranı üç katını falan geçmezmiş. Burada da senin görselde gösterdiğin gibi bayağı yassı, böyle tepsi gibi bir şey aslında bu.
Evet ya.
Onun için bu cismin diyelim.
Sigara böreği.
<laughs> Frisbee de diyebiliriz. Onun için bu cismin yani hani farklı bir galaksiden geldiği daha çok dillendiriliyor falan falan.
Bu, bu arada Şili'de e, yeni bir teleskop e, takımı inşası üzerinde çalışılıyor. Sanırım ya bu, bu sene ya da seneye tamamlanacak. O yüzden astronomlar çok heyecanlı. Çünkü anlattıklarına göre onun e, yetenekleri çok daha ilerlemiş olduğu için bunun gibi senin bölüm başında dediğin gelip geçen aslında belki de saptayamadığımız buna benzer cisimleri daha fazla tespit edebilme imkanına sahip olacağız, olacakmışız. Bazı iddialar şey diyor, aslında bu o kadar özel bir şey değil. O teleskopu yürürlüğe soktuğumuzda bunlardan belki onlarca daha bulmaya başlayacağız.
Olabilir.
Bazı iddialar da hayır, bu aslında işte çok ender başımıza gelen ilginç bir e, durum diyor. Senin bölüm başında böyle çok erken daldın ve beni şaşırttığın işte acaba uzaylı muhabbeti de olabilir mi?
Kontra.
Evet, oradaki <laughs> aslında en büyük savunucu Avi Loeb diye birisi. Onu da çok dinledim podcastlerde.
Evet.
İşte Joe Rogan'a çıkmış.
Çok aktif ya o.
Evet, Lex her yere çıkmış.
Bu arada şeyden de bahsedelim.
Ee,
Harvard Üniversitesi'nde astrofizik profesörü bahsettiğimiz kişi.
tam oraya gelecektim. Şimdi önemli biri olduğu için ve çok önemli bir konumda olduğu için bunları söylediği zaman hani senin benim gibi insanlar ya uzaylıdır falan gibi değil, <laughs> daha böyle bir dikkat çekiyor adam.
Evet.
Ama bu Oumuamua'dan önce de çok fazla medyada bulunmuyormuş kendisi. Biraz eleştiriler de şöyle geliyor ona, ya bu cisimle beraber sen de bu işin ekmeğinin kaymağını yiyorsun diye.
Hmm. Her gün bir ana haber ya da bir programda konuk olarak çıkıyor değil mi? Türkiye tarzı.
Evet, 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 aynen öyle. Her gün bir podcast'te, her gün bir YouTube kanalında. Ee, aslında bir kitap da yazdı. Controversial, yani çok tartışılır bir kitap olarak geçiyor. Extraterrestrial diye. Yine bayağı kafasını bu işlere yoruyor kendisi. Ama şey demiyor bu arada. Ee, direkt uzaylılar geldi, bu onların gemisi, geçtiler böyle bir hello dediler, e, selam çakıp kaçtılar demiyor tabii ki de. Demek istediği aslında bu bir probe olabilir mi? Yani ne demek Türkçe'de? Böyle bir anten, bir satelit, bir onların yolladığı işte ölçüm yapan, gözlem gözlem yapan bir şey olabilir mi diyor aslında kendisi bu geçen şey için.
Hı hı.
Özellikle de senin bahsettiğin bu pancake dedikleri akıtma gibi ince ve düz şeklinden dolayı kendisi bayağı güçlü bir şekilde bu olasılıkları savunuyor ama Ben çok dikkatli dinledim. Hiçbir zaman da yüzde yüz uzaylı demiyor aslında. Ne diyor biliyor musun en büyük eleştirisi?
Diyemez.
Aslında bu podcast'te tartışma konusu olabilir. Bence bunu konuşmamız lazım. Ben, benim en çok diyor canımı sıkan e, ana akım bilim insanlarının herhangi bir şekilde bu düşünceye e, açık bile olmamaları. Tamamen shut down, kapatıyormuşlar onu. Bunu ben şeyde fark ettim. Arkeolojide de bu çok oluyor. Yani böyle bir ana akım arkeoloji ve bir anlatım var. Ama o an, ana akıma karşı geldiğinde önce bayağı bir e, direniliyor ona. Sonra çok belki bazıları zorla kabul ediliyor. Hatta Göbekli Tepe'nin de başına başlarda bu gelmişti. İşte ölçümleri yanlış yapmış, yapmışsınızdır. İşte biz böyle e, olduğunu düşünmüyoruz diye çok karşı gelindi başlarda. Ama o kadar çok kanıt e, üst üste geldi ki bir şekilde o anlatım değişmek zorunda kaldı. Bana biraz onu hatırlattı. Ne düşünüyorsun bu konuda? Bilim belli bir hegemonyası olan bilim insanlarının farklı düşüncelerle gelen insanları birazcık böyle e, deyim yerindeyse mobbing yapmasına ne diyorsun? Sence böyle bir şey olabilir mi ve var mı?
Ya bilim dünyası da günlük hayatın içerisindeki dinamiklerden çok da bağımsız değil gibi. Hani normalde de değişime karşı bir direnç vardır ya her zaman insanlarda, hepimizde bu arada.
Hı hı.
Bilimde de o taraf var gibi gözüküyor. Yani bilim derken bilim dünyasında da hani bir şeyin kanıtlarla ortaya konmasına rağmen bir karşı koyma, bir belki de milliyetçilik de olabilir bunun bir tarafı.
Evet.
Kendi takımını tutmak gibi. Onu kırmak zaman alıyor ama eğer bir şey gerçekten hakikat ise ve belgelerle ve kanıtlarla ortaya konabiliyorsa bunun karşısında çok da duramıyorlar. Göbekli Tepe onların belki de en ikoniklerinden biri örnek olarak.
Evet, benim aklıma bir tane daha geldi, öneri olarak buraya bırakacağım açıklamalara. Ee, çok uzun zaman önce, tarihini hatırlamıyorum, yaptığımız Ravne tünelleri. Yani Ravne tünelleri şöyledir böyledir demiyorum ama orada da konuşurken e, bilim insanlarının ne kadar buraya bakmak bile istemediklerinden bahsetmiştik. Yani ölçüm yapmaya, araştırmaya falan gitmek istemiyorlar.
Hı hı hı.
Çünkü hani anlatılanlara biraz ters düşen bir şey var orada. Öngörü var diyelim.
Tarih yeniden yazılsın istemiyorlar belki de bir anlamıyla.
Ya belli başlı, doğru diyorsun, belli başlı.
<laughs> Olay olay biraz şeye doğru gidiyor. Dünya Türklere karşı gibi <laughs> olaya doğru gidiyor ama.
Ya bu Avi Loeb bu arada gerçekten öyle düşünüyor. O yüzden o konuyu açtım böyle sonlara gelirken. Bir de ismini anmadan bölümü de kapatmak istemeyeceğim. Ee, az önce başlarda bahsettiğim ismini de Oumuamua'nın halka sormuşlar dediğim hikayeyi de anlatan Karen Jean Meech de Amerikalı e, astronom. Bu Oumuamua'nın daha böyle ayakları yere basan ama bilinmezler olduğunda kabul eden e, çok güzel söylemleri var. Dönüyoruz köşemize geçtiğimizde orada da onunla ilgili bir videoyu öneririm zaten.
Ne öneriyoruz kısmıyla bir kez daha sen dinleyenin karşısındayız. Her zaman olduğu gibi bazı önerilerimiz bölümle alakalı ve alakasız olmak üzere sınıflandırılabilir. Ve bakalım sevgili Samet bize neler hazırlamış bugünkü menüsünde.
Bugünkü menümüzde e, aperatif olarak ilk e, girişte sevgili e, az önce bahsettiğim Karen J. Meech'in TED konuşmasını önermek istiyorum Oumuamua ile ilgili. E, The Story of Oumuamua, The First Visitor from Another Star System. Burada az önce kapatırken e, ana bölümü e, bahsettim. Ayakları yere basan ama aynı zamanda çok fazla açıklayamadığımız şeylerin de olduğunu söyleyen kişi kendisi ve ilk bu cismi bulan e, astronom takımının da önemli bir parçası.
Hı hı.
E, çok da böyle keyifli anlatmış. Bu TED konuşmalarına falan baktığım zaman gerçekten senin yıllar önce kendimize hedef koyduğumuz bir gün belki biz de bir TED <laughs> konuşmasına e, dahil olur muyuz? E, rüyasını bir kez daha bende uyandırdı diyebilirim. E, bölümle alakasız ama yeni izleyip de e, seninle konuşmak için çok can attığım bir konu var. Ronan Farrow isimli bir gazeteci Surveilled diye bir belgesel yayınladı. Yani daha doğrusu H B O yayınladı geçtiğimiz günlerde ve e, Pegasus adında bir casus yazılımını anlatıyor. Ve gerçekten çok açık bir konu. Bunu da ilgilenenler için Türkiye'de hangi platformda olduğunu yine ya sen ya da dinleyen bulabilir.
Bakmak lazım, evet.
E, H B O'da burada. E, Surveilled isimli belgeselinde uçuk kaçık, e, hem bana hem sana ucu dokunabilecek gerçekten acayip şeyler dönüyormuş. Onu an-, önermek istiyorum. Sadece bir saatlik bir belgesel. Böyle bazıları bir buçuk, iki saat, üç saatte çıkabiliyor ya da bölüm bölüm oluyor. Bunun tek bir oturuşta, e, çerez <laughs> niyetine, e, tüketebilirsiniz. Bir de H K B O dinlencesine iki tane şarkı ekleyeyim. Bu Spotify, YouTube ve Deezer'da bulunan oynatma listemiz. Cihan'la yıllardır, e, katkıda bulunduğumuz ve büyüttüğümüz. E, ilk önerim The Paper Kites'tan Bloom isimli şarkı. Diğeri de Highly Suspect'ten My Name is Human. Bu ikisini önerilere ekleyeyim. Ee, onun dışında da sende ne var ne yok meraklı bekliyorum sevgili Cihan.
Teşekkürler Samet'ciğim. Bilinmezler bölümüne bilinmezler şarkıları eklemiş oldun. Bir kulak kabartmak isterim.
Evet.
Bende ne var? Bende iki tane makale var. Bu aralar makaleli gidiyorum. Bir tanesi Atlas Dergi sitesinden, yılların aslında dergisi.
Evet.
Orada Doktor Umut Yıldız'ın, kendisi NASA'da da çalışıyor, Oumuamua dünya dışı yaşam kaynaklı mı diye bir makale var. Bunu tavsiye ederim. Gayet güzel ve doyurucu.
Ondan sonra The Harvard Gazette isimli sitede, Harvard'ın kendi sitesi gibi de düşünebiliriz.
Hmm.
Something Weird This Way Comes diye bir makale var. Bu da ilgi çekici ve güzel. Çok da uzun değil. Okunabilir. Onun dışında bir tane belgesel buldum. Belgesel bir YouTube kanalında ve çok da az izlenmiş ama bir kulak kabartılabilir. Duck Freak diye bir YouTube kanalı var. Takipçisi inanılmaz az.
Hmm.
Böyle spontane, spontane buldum.
Çok severim Underdog kanalları.
Underdog bir kanal. Hani böyle yirmi takipçisi falan var. Videoda o kadar izlenmiş falan.
Hadi ya.
Hani o kadar. O kadar az. Oumuamua Documentary diye bir belgesel. Belgesel dediğimde çok uzun değil. Böyle bir yirmi dakika falandı. Yanlış hatırlamıyor isem. Bunu da listeye yazabilir sevgili dinleyen. Onun dışında iki tane şarkı var. Bir klasiktir. Bir tanesi Anna Ash, Righteously. Diğeri ise Deniz Tekin'den Yıldızlar. Bunlar H K B O dinlencesi playlistlerimizde olacak sevgili dinleyen ve sevgili Samet.
Deniz Tekin. Bir şey daha aklıma geldi. Kapatırken biraz ters köşe olmuş olacak önerileri geçtiğimiz için ama aslında takip önerisi olsun.
Tıdıp tıdıp.
Hadi yine önerinin içine yedireyim. Project Lyra diye bir, bir e, proje var ve bu proje şu anda e, oluşum aş- aşamasında, yani bir yatırım almaya çalışıyor.
Hı hı.
Amacı da e, teknolojiyi kullanarak Oumuamua'nın en bize yakın olabileceği bir kısımda peşine düşüp aslında Oumuamua'yı daha da <laughs> birebir araştırma.
Peşe, peşine nasıl düşecekler ama?
Gerçekten çok ilginç. Ya işte bizim şu an var olan teknolojilerimizle bu mümkünmüş diyordu Project Lyra'nın sitesi. Ee, öneri olarak şöyle bir şey söyleyeyim o zaman.
Hmm.
Sadece Oumuamua Project Lyra diye Google'a yazabilirse dinleyen bu projeyle ilgili daha fazla bilgi edinebilir. Ee, kendilerinin siteleri de var, işte YouTube'da videolarda falan var. Benim de çok aklıma yatmadı senin gibi. O yüzden belki de bölüm içinde söylemeyi unutmuş olabilirim.
O yüzden bağış yaptım diyorsun. Aklıma yatmadı.
<laughs> Dedim yani kim öle kim kala sen bu Oumuamua'ya yetişene kadar biz zaten podcast'imizi gömmüş, kendimizi gömmüş, başka bir alemde olmuş oluruz o zamana kadar diye düşünüyorum. Ama e, senin makaleleri de h k b u podcast nokta com adresinden dinleyenin kolayca linkine ulaşabileceğini de belirteyim. Çünkü bazen böyle dinlerken ya nereden bulacağım şimdi adresini bilmem nesini diye düşünüyorsan h k b u podcast nokta com üzerinden kolayca ulaşabilirsiniz.
E o zaman yavaştan sevgili dinleyene hatırlatmalarla birlikte ya da izleyene teşekkürlerimizi ifade edelim. TikTok hariç, Samet'in sevmediği sosyal medya platformu hariç diğer bütün platformlardan bize ulaşıp takiplerini rica ediyoruz. Ayrıca eğer bu videoyu YouTube üzerinden izliyorsan sevgili izleyen, bir takibini de rica ediyoruz değil mi Samet'ciğim?
Evet, TikTok Samet'in sevmediği deyince sanki sen seviyorsun da ben sevmiyorum gibi geldi kulağa. Kullanıyor musun yoksa TikTok görüşmeyi sevgili Can? <laughs>
Ya Samet'in sevmediği deyince daha bir etki yapıyor. Çünkü sen ilk dillendirdiğin için, yoksa ben de o evrende pek bulunmuyorum. Neydi bu Trump'ın sosyal medya platformunda da yokum hala.
Tamam, aynı Truth, Truth Social.
Truth Source, evet. Orada da yok.
Ee, Truth Social Trump'ın ki e, Blue Sky'da herkesin Twitter'dan kaçmaya başladığı diğer platform.
Bakalım biz ne zaman oradayız.
Evet ama yine de aynı sayfada olmamıza sevindim seninle hala <laughs> TikTok mevzusunda. Ee, bizi dinlediğiniz için, izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Kendinize iyi bakın. Bir önceki, bir sonraki, beriki, geriki, öteki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.